Merhabalar, ismim Buson. Protez saçla ilgili e, kurucumuz Mustafa Kemal Çiçek'e sorularımızı soracağız. Mustafa Bey bu işe yirmi sekiz yılını verdi. Mustafa Bey, protez saç nedir?
Protez saç yöntemi herhangi bir nedenle saçlarını kaybetmiş kişiler bazı olaylar yaşamaktalar. Nedir bunlar? Kendisini beğenmiyor, kendisini yaşlı hissediyor. Artık günümüz gençleri, günümüz insanları kendilerini daha şık görmek istiyorlar. Saç, kıyafet, makyaj, bunlar artık hani insanlar ilk karşılaştıkları da saçlarına bakarlar, kıyafetine bakarlar. Bu durum çok etkili oluyor. Dolayısıyla saçları olmayan kişiler araştırma yaptıklarında çok iyi bir alternatif olarak gördükleri protez saçla karşılaşıyorlar. İşte bu yöntem yirmi sekiz senedir ülkemizde ve biz bu yöntemi uyguluyoruz. Gerçekten yıllardır iyi başarılara imza attık ve en güzel şey saçlı olmaktır. Erkeğin makyajı saçıdır diyoruz. Dolayısıyla son yıllarda kadınlarımızın da saçları dökülüyor. Ne oluyor? Bu sefer protez saç kullanımı kadın veya erkek için fark etmiyor.
Peki protez saçla ilgili yorumlar, sağlıkla ve kullanımla ilgili yapılan yorumlar hakkında düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Protez saçı kullanırken en çok dikkat edilmesi gereken şeylerden biridir bu sağlık. Gerçekten birçok kişide e, duyduğum kadarıyla e, kötü yapıldığında kötü hikayeler, e, sonuçlar e, duydum. E, kötü sonuçlar e, doğurdu. Yani burada e, protez saçı yapan tecrübenin e, gerçekten iyi ürünlerle hizmet etmesi önemli. E, mesela Amerikan ürünler var. E, protez saçın yerleştirilmesinde kullanılan. Bunlar da uygulanırsa bunların data sheetleri var. Nedir? E, sağlıklı olduğuna dair. Ama e, hani tabiri caizse merdiven altı uygulamalar veya e, şahısların uyguladığı tek kişilik e, firma adı altında e, uygulamalar e, sağlığı bozabilir. Onun için kurumsal e, firmaların tercih edilmesi gerekir. E, dolayısıyla da sağlık bozulmaz. İyi ürünler kullanıldığı için sağlığımıza zeval gelmiyor. Kalite düşük, kozmetikler var. Bunlardan kullanırsa e, saçı olan da saçını kaybeder. Bu sebepten dolayı biz iyi ürünler, Hairlife olarak iyi ürünleri hedef aldık ve iyi ürünlerle hizmet ediyoruz. Kötü yapılırsa kesinlikle belli olur. Ama burada sadece kötü yapılırsa diye takılmamak lazım. E, firma iyi uygulama yapar, kullanıcı kötü kullanır. O zaman da e, protez saçın kötü olduğu anlamına gelmesin. Burada özellikle iyi bir sistemin içerisinde hareket etmek gerekiyor. Mesela protez saçı en başından sonuna kadar iyi takip etmek gerekir. Biz bunu sağlıyoruz. Sistemimiz iyi. Ne yapıyoruz? Tasarım yapıyoruz. Sonra e, müşterimizin e, iletişim bilgilerini alıyoruz ki ona e, bu süreçleri e, ithaf ediyoruz, tarif ediyoruz. Diyoruz ki üç üç buçuk ayda size özel uygulanacak. Uygulama yaptıktan sonra kontrolü yapıyoruz. Kontrolü yaptıktan sonra bir daha kontrol yapıyoruz. Memnun musunuz diye arıyoruz. Bunlar nedir? Ee, kullanıcı kişinin e, kendi sistemimize uygun olmasını, uymasını sağlamaktır. E, bunu yapmazsak e, kullanıcı olacak kişi nereden bilsin protez saçın e, nasıl kullanıldığını? E, bu sefer sorunu oldukça merkeze gelecek. Yani bu doğru bir şey değil. Protez saçı yapan firma e, kullanıcısını takip edecek, koruyacak. Yani nasıl taradığına, nasıl yıkadığına, nasıl kuruttuğuna, model verdiğine dair bilgisi olacak. Yani bunlar e, belli olmaması konusunda e, önemli unsurlardır. Ama e, kötü bir protez saçı uygularsa o sadece belli olmadığını zanneder. Yani iyi bir protez saç da yani şarttır. Bir takımdır bu. Protez saç iyi olacak, kaliteli olacak. Protez saç saçı yapan firma iyi kalitede sistemi olacak. Protez saçı uygulayan kimse de e, ne yapacak? Özenle kullanacak. Yani saçı yaptırdım, e, öyle her gün ilgilenmeyeyim, taramayayım, yıkamayayım olmaz. Protez saçın belli olmaması için iki tarafın da başarılı olması gerekiyor.
Mustafa Bey, protez saçla ilgili yapılan yorumlar, bu yorumlarla ilgili sizin düşünceleriniz nedir?
Bu yorumlarla ilgili birçok şey duydum ve e, her televizyon programında ve kendi yaptığımız ölçekimlerde de bunu ifade ettim. Yorumlar, internete ben düzgün bir yöntem yaptıracağım. Protez saç yöntemi yaptırmak istiyorum. Herkes istiyor ki hemen Google'a yazayım, hemen cevabını alayım. Ya karşınızda kişi kim? Karşınızda bu yorumları yazan firma sahibi midir? Firmanın elemanları mıdır? Yani birçok mail adresi alabiliyorsunuz Gmail'den. O mail adresiyle birlikte kendisi memnunmuş gibi cevap veriyor. Diyor ki şu firmaya gitme, bu firmaya git. O firmadan Protez saç yaptıran kişiyle konuştuğunuzu zannediyorsunuz. Halbuki yorumları yazan e, tamamen sizi aldatmak isteyen diyelim e, kişilerin sizi e, bilgilendirmeye çalışmasıdır. Bunlara hiç gerek yok. Kaliteli bir yöntem için sadece internetten veya telefonda, mesajda bilgi alan insanlar her zaman yanılırlar. Bana bununla ilgili çok mesaj, çok mail geliyor. Yani ilk sorulan soru, e, hocam belli oluyor mu? Hocam ömrü nedir? Yani bunu mesajla cevapladım, başka soru soruyor. Yine cevapladım, başka soru soruyor. Bunun sonu gelmez. Ne yapman gerekiyor? Merkeze geleceksin, bilgini alacaksın, canlı örneklerini göreceksin. Ben yirmi sekiz senedir kullanıyorum. Yakından bakmak istiyorlar. E, protez saç olduğu belli olmuyor e, diyenlerin sayısı oldukça fazla. E, tabii ki belli olan e, oluyor diyenler de var ama yüzde doksan zannediyorum ki kıskançlıktan söyleniyor. Çünkü saçlarımı çok beğeniyorum. Yani en beğendiğim e, hayatımda saçlarımı taramak ve saçlarıma model vermektir. E, o yüzden ben protez saçı yirmi sekiz senedir kullanıyorum. Yorumlara aldanmamak lazım. İnternette her yazılana inanmamak gerekiyor. Çünkü bu sefer iki defa ücret ödersiniz. Güven aslında çok kolaydır. Kurumsal olan e, firmalar gerçekten işlerini takip ederler ve e, memnuniyet derecesinin yüksek olmasını isterler. Müşterisinin yanında olurlar. E, dolayısıyla biz de öyle çalışıyoruz biliyorsun.
Peki Mustafa Bey, protez saçın ömrü en çok merak edilen sorulardan biri.
Bir kere ömrü konusunda net bilgi verilmez. Herkesin şahsi bakımı var. Yani ben her gün yıkanırım. Başka biri iki günde bir yıkanır. Diğeri bir haftada bir yıkanır. Var yani, duyanlar şaşırmasın. Bir müşterimi aradım. Dedim hani saçınızı yıkadınız mı, nasıl beğendiniz mi, taradınız mı diye. Bir hafta olmuş. Ya dedi ben daha yıkamadım, yıkayınca görüşelim mi? Bir haftada insan saçını yıkamaz mı? E bu adam ömrünün çok olmasını istemesi mümkün mü? Sen zaten saçına bakmıyorsun ki ömrü nasıl sana net bir bilgi verelim. Veya diyelim ki hadi bir sene ömür verdik diyelim. Yani iki sene kullanan var. Ben, ben de biliyorum, sen de biliyorsun bunu. İki sene kullanan var. Ama e, o kişiye göre değişir. Yani kişinin kendi kullanım tarzına göre değişir. Ama net eğer e, bir ömür verilirse e, ben şöyle kullanırım. Diyelim bir sene. Ben onuncu ayda saçımı bozarım. Bu saçın ömrü bitti, bana yenisini yapın derim, olur biter. O zaman firma yenisini yapmak zorunda kalır. Yani bunu söyleyen firmalar sistemin içine çekmek için yapıyorlar.
O yüzden bunlara kanmamak lazım. Ne bilgi veren yalan konuşur. Protez saçın ömrü kişiye dayanıklıdır. Kişiye özeldir. Yani kişinin şahsi bakımına göre değişir. Bu böyle bilinsin.
Peki Mustafa Bey, protez saç fiyatları nedir? Bu konuda da sizin düşüncelerinizi alabilir miyiz?
Şimdi birçok protez saç modeli var. Ama aslında uygulanan iki protez saç yöntemi var. Biri kişiye özel, diğeri de uydurma. Bu görmüş olduğunuz kadın protez saç. Bu kişiye özel uygulandı ve her tarafı saçları dökülmüş biri. Bakar mısınız saçın kayganlığına? Ne kadar hoş. Mesela bu da saç. Protez saç deniyor ama protez saç bir tane değil. Bu da saç. Bu hazır kalıp. Ne yapıyor? Siz gidiyorsunuz. E, size uygun bir fiyat veriliyor. Çünkü toptan aldığı protez saçı size verecek. Bu özel yapılmış bir protez saç. Önlerini neden böyle yaptırdım? Çünkü dipleri doğal durması için e, dipleri bırakılarak uçları arka renkte e, uygulama yapılacak. Ve laboratuvarda ki, e, protez saç kullanacak kişi buraya e, geldiğinde e, laboratuvarda bu işlem bittikten sonra dipleri bırakılacak, uçları aynı bu renk olacak ve içinde beyazlıklar var. Şu saç kalitesi dünyada en çok kullanılan protez saç kalitesi. Yani kişiye özel olarak yapılanlarda. Herkes protez saç kullandığını zannediyor. Ben de diyor protez saç yaptırdım iki bin liraya. Ama zannediyor ki kişiye özel yaptıranla kendisininkini aynı zannediyor. Burada önemli olan modacı zihniyette yapılmasıdır. Yani kişiye özel, e, bu kişiye nasıl bir protez saç yapılmalıdır? Onu meydana getirmek önemli. Beyazlığı ne kadar var? Yan tarafında yüzde yirmi beyazlık var. Bakın bu beyazlığın olması lazım aynısı. E, beyazlığı var diye canım önemli değil diye beyazını boyuyorlar adamın. Bu sefer kapkara saç oluyor. Veya e, sıklığı, kendi saçı seyrektir, sık saç yapılıyor. O yüzden fiyatı değişir. Kişiye özel yaptırmayla, şu ceketi üstünüze diktirmeyle dışarıdan almanız arasında bayağı fark vardır. Yani başka bir şeyden örnek verdiğimizde. E, kafatası ölçüsü var. Kafaya konulduğunda e, protez saç hiçbir yerden potluk yapmaması lazım. Tam oturması lazım. Elimizi böyle attığımızda e, birinin eli çarptığında belli olsun ister mi insanlar? Çarpsın böyle eli ister mi? E, birçok insan e, yani özel hayatını da yaşıyor protez saçla. Protez saçın dokunulduğunda kolay kolay anlaşılmaması lazım. Bunlar fiyatlarını değiştirir. Protez saç da tek fiyat olmaz. iki bin ile altı bin, yedi bin T L arası fiyatlar değişiyor. Kadın saçları dahil. Tabii uzunluklar değişiyor kadınlarda, biliyorsun kırk elli santim, altmış santim isteyen insanlar var. E, dünyada saç yüzde yüz insan saçından yapıldığı için e, israfa da neden oluyor. Fiyatı bu yüzden de artıyor.
Yani o düşük fiyatları gitti gidiyor gibi veya e, merdiven altı firmaların verdiği fiyatlar gerçekten hem sağlık bozar hem görüntü bozar.
Peki Mustafa Bey, protez saç kullanan ünlüleri insanlar çok merak ediyor. Kimler kullanıyor?
Ünlülerimiz protez saç kullanırken e, illaki en iyisini kullanıyor anlamına da gelmesin. Protez saçı yaptığım ünlülerde mesela e, kendi isteklerini en, en çok ön planda tutuyorlar. Mesela benim uygulama yaptığım ünlülerden kendim uygulama yaptığım halde beğenmediğim kişiler var. Çünkü diretiyor o konuda, ben böyle istiyorum diye. Ama bu sıralar e, internette e, ünlülerimiz protez saç e, kullanmayı öneriyor. Bizim için çok e, faydalı oluyor tabii ki onların protez saç kullanması. Neden? Çünkü e, saç ekimiyle e, olmayacağını ve protez saçla bu yoğunluğu elde edebileceğimizi zaten hissettiriyorlar. Eğer protez saç kullanan ünlüler, ben benim firmam yapmış veya başka firma yapmış hiç fark etmez. E, hepimiz bu sektörün başarısı için uğraşıyoruz. Bu önemli değil. Çünkü önemli olan burada başka bir şey var. Protez saçı bir ünlüye ne kadar dikkatle yapıyorsak, eğer diğer kişilere de aynı dikkati vermiyorsak mesele orada sıkıntıdır. Bununla ilgili şikayetler aldık. Yani ben şu kişinin, şu ünlünün protez saç yaptırdığını duydum ve oraya gittim. Aynı işlemler bana yapılmadı denildiğini duyduğum için ben bunu söylüyorum. Eğer bunu başaramıyorsak yazık. Bunun, bunu başarmak lazım. Yani bir ünlünün katkısı ne kadar çok oluyorsa e, kullanıcı kişinin de o kadar katkısı olduğuna inanıyorum. Kaliteyi bozmamak lazım. Yani ünlü veya ünsüz fark etmiyor. Çok kullanan ünlü var. Ben bin dokuz yüz doksan yılından beri bu ülkede hizmet veriyorum. Galatasaraylı futbolcular, e, güldürü e, sanatçıları, e, yani komedyenler, e, tiyatrocular, e, isimleri e, vermek imkansız. E, gerçekten yıllardır biz bunu yapıyoruz. Çok katkıları oldu. Kimileri hiç söylemiyor tabii ki ben protez saç kullanıyorum diye. Çok katkısı var kesinlikle. Ünlülerimizin katkısı oldukça fazla ama e, aynı ünlülere çalışıyormuş e, gibi diğer kişilere de uygulama, uygulama yapmak gerekiyor.
Protez saçın yapıldığı ülke çok merak ediliyor. Mesela Amerika en çok sorulan sorulardan birisi.
Amerika'da protez saç firması yok. E, protez saç e, fabrikası yok. E, firma zannediyorum ki Amerika olsun da hani havası olsun gibi mi yapıyor, ne yapıyor? Amerika olunca ne anlama geliyor? Amerika'da fabrika olursa eğer bir saçı bin dolardan aşağı biz alamayız zaten. Amerika'da işçilik yapacak kimse yok. Zaten Amerika e, uzak doğuda birçok şeyleri yaptırıyor. E, Sony, Samsung, yani birçok teknolojik, birçok Adidas, birçok e, firmalar e, Merkezleri, fabrikaları uzak doğuda. Yani bizim bu arkadaş Amerika'da fabrika kurmuş demek ki. Yani enteresan. İnternette Amerika'da bin dolara firma kurmuşlar Amerika'da diye. Ve onun adı altında Amerika'da fabrika var diye gösteriyorlar. Onu ben, o yalanı duydum ben. Ee, ve öyle bir şey asla yok. Protez saçı kurumsal firmalarda yaptırılmalıdır. Hem sağlığa önem veriyoruz. Hem ömrü iyi olsun istiyoruz. Hem doğal olsun istiyoruz. Hem ucuz olsun istiyoruz. Hem bunların hepsi bir arada olmaz. Kimse kimseyi kandırmasın. Kendini kandırmasın insan. Mesajlarla cevap almak. Bunlar yanlış şeyler gerçekten. Zaman ayırsınlar. Birkaç tane firma belirlerler. Geçerler, bakarlar. Hangisi samimi, hangisi doğru zaten kararı verir. Yani burada e, sektörü bir gün bir gün vakit ayırsa doğru karar verir, doğru saça ulaşır. Ama e, mesajda bilgi alayım, hemen acele edeyim. Karşıma çıkan ilk firmaya, e, biliyorsunuz Google'da e, yüksek fiyatı veren en üstte yer alıyor. Yani bu çok basit bir şey. Yani bugün e, şu kadar parayı verip de Google'da en üst sıraya çıkmak çok kolay. Ama o doğru firma mı? Onu ona karar vermek lazım. Bir de burada videolar da var. Videolarda biz bu çekimi neden yapıyoruz? Neden e, uygulama yöntemi e, göstermiyoruz canlı olarak? O kadar çok var ki artık. Yani protez saç şöyle yapılır diye söylemeye gerek yok. Mantığını, bilgisini vermek daha bana şey geldi, uygun geldi. İnsan vakit ayırmalı. Bu özelliklerin hepsi bir arada olmaz. Mesajla bilgi almaya kalktığınız zaman yanlış karar verirsiniz. Protez saç yöntemi yirmi sekiz senedir ülkemizde kendisini ispatlamış bir yöntem. E, topu topu iki üç tane firma var, köklü firma. Diğer hepsi. Sen de biliyorsun müşterimizin biri e, gitmiş bir yere e, firmayız diye dükkanda bu işi yapmaya çalışıyorlar. İki kişi çalışıyorlar. Biri çay getiriyor, öbürü kesim yapıyor, diğeri, diğeri yerleri süpürüyor. Yani tamam hizmettir, anlıyorum ama e, kaliteyi bulamayabilirsiniz. Hem ömrü uzun olacak, hem çok doğal olacak, hem ucuz olacak. Öyle bir şey yok. O zaman e, acı tarafını da yaşarken de ağlamayalım. E, biz bunların hepsini kayıt altına alıyoruz. E, müşteri memnuniyetini fazla olması için, yüksek olması için uğraşıyoruz. Biz bunlara önem veriyoruz. Tavsiyem zaman ayırsın. Kim kullanmak istiyorsa, yanlış bir yerde protez saç yaptırmışsa pes etmesin. Çünkü iyisi var. İyisiyle tanışmasını isterim. En son söyleyeceklerim bunlardır.